Merhaba arkadaşlar. Gezegen Yayıncılık 7. Sınıf Madalyon Telafi Kamp kitabımla birlikteyiz. Beraber inceleyeceğiz kitabımızı. İkinci dönem tekrar kitabımız. Toplam 600 sorudan oluşuyor. Biliyorsunuz bu yıl 2019-2020 eğitim öğretim yılında ikinci dönem gerçekleşmedi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın takvimine göre de yüz yüze telafi tamamlama eğitimi 31 Ağustos 2020 tarihinde başlaması planlanıyor. 7. sınıflar biliyorsunuz önümüzdeki sene 8. sınıf, yani LGS öğrencisiyiz hepimiz. LGS'ye hazırlanacağız. LGS ile ilgili de videolarımızda pek çok yayına, pek çok kitaba, pek çok kaynağa yer vereceğiz. Denemelere yer vereceğiz. Soru bankalarına yer vereceğiz. Birlikte bunları inceleyeceğiz. Bu yeni dönemde ilk dönem tekrar kitaplarını incelemiştik. Bu sene artık LGS olarak incelediğimiz ilk kitap diyebiliriz. Gezegen Telafi kitabında birlikte. Tamamen ikinci dönem konularını kapsayan bu kitap 3 haftalık bir eğitim, 3 haftalık bir zaman içerisinde yapılacak olan telafi derslerini pekiştirecek. 7. sınıftaki eksiklerimizi tamamlamamıza yardımcı olacak. İlk önce okulunuzda yüz yüze telafi eğitiminizi alarak daha sonra hatta ve hatta şu anda başlayarak kitaptaki soruları çözerek tüm konuları tamamlamış olacağız aslında. Matematik bölümümüze geçtik. Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerimizden toplamda 130'ar soru, yani 390 soruya yer verilmiş. İnkılap, yani sosyal bilgiler diyeyim. Sosyal bilgiler, din kültürü ve İngilizce branşlarına da 70'er sorudan 210 soruya yer verilmiş. Toplamda 600 sorudan oluşuyor kitabımız. Bir de kitabımızın sonunda 90 soruluk bir deneme, genel deneme, LGS denemesi mevcut. Sözel ve sayısal olarak hazırlanmış deneme kitapçığımızda da toplam 90 sorudan oluşuyor. Bunların bildiğiniz gibi sayısalı ayrı kitapçık, sözeli ayrı kitapçık olmak üzere fen bilimlerine geçtik. Tamamı yeni nesil sorular. Sayfa sayfa ilerlemeye çalışıyorum. Sizler de en azından kitap içeriğinle ilgili küçük de olsa bir bilginiz olsun. Sayfa yapısını, soru kalıplarını görebilirsiniz diye. Fen bilimlerini bitirdik. Sosyal bilimlere geçtik.
Önümüzdeki yıl sosyal bilgiler dersimizin ismi İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Din kültürü ve ahlak bilgisi bölümümüze geçtik. Sözel bölümler demeyeyim de İnkılap Tarihi, din kültürü ve İngilizce derslerimiz toplam 70'er sorudan oluşuyor. Denememize geldik. Az önce bahsetmiştim. LGS formatında hazırlanmış, toplam 90 sorudan oluşuyor. Sözel bölüm ön tarafta. Türkçe, sosyal bilgiler, din kültürü ve İngilizce. Sayısal bölümümüzde matematik ve fen bilimleri derslerinden oluşmakta. Toplamda kitabımız 336 sayfa. Türkçe, matematik ve fen bilimlerine 130'lardan 390 soruya yer verilmiş. Cevap anahtarı kitap arka kapağında, iç kapakta mevcut. Sözel bölümde sosyal bilgiler, din kültürü ve İngilizce derslerine de 70'lerden 210 soruya yer verilmiş. Deneme kitapçığımızın da cevap anahtarı kitap arkasında mevcut. Gezegen Yayıncılık Madalyon Telafi Kamp Kitabı 2. dönem tekrar PISA TIMSS beceri temelli sorulardan oluşan 690 soruluk 7. sınıf telafi kitabımıza dilerseniz enhizlikitap.com sitemizden kolayca size özel indirimle ulaşabilirsiniz. Şimdiden 2020-2021 eğitim yılında tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.